Hadi Gülsüm. Çek hadi tetiği. Yakalanacağım diye mi korkuyorsun? Çeksene. Çek de bir hain ölsün hadi!
Dur Gülsüm bacım. Sakın vurma kaymakamı. Bir yanlışlık var. Suçu yokmuş kaymakamın.
Onun bir hain olabileceğine inandığım, onu öldürebilecek kadar nefret ettiğim için kırdım onu.
Yaptığın her şeyi inançların, ideallerin adına yaptın.
Yani affedecek misin?
Ben sana kıyamam.
Bir şey istiyor ama.
Bak, bu çocuk iyileşecek. Endaksi!
Endaksi.
Şefik, Gülsüm'le seni kaçırmak üzere bir tertip düzenledik. Şişedekinin hepsini iç.
Ölmüş. Ne kadar dayanır?
On dakikaya var ya yok.
Hadi yok. Güle güle Şefik Bey.
Başka şansımız var mı?
Mehmet haklı Olimpiya. Bizi ele verebilir.
Bu mepay! Bu mepay!
Çok geç kaldık.
Şefik! Şefik! Hadi! Şefik! Şefik!
Çok şükür.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kalk.
Yarın sabah sahilde. Belki bıraktığımız yerden devam edebiliriz.
Çok gizli. Sadece üst düzey birkaç kişinin haberi var Cemal.
Ne duruyoruz? Bir an önce yapalım.
Biz değil. Sadece sen Cemal. Anlayacağın bu bir suikast vazifesi. O davete sadece sen girebilirsin.
Peki ben nasıl...
Kızın sana alakası var. Bunu herkes biliyor. Gerekirse bir izdivaç.
Vakit geldi efendim.
Hı hı.
Isadora!
Πού είσαι τόσες μέρες, γιατρέ;
Εγώ, εγώ. Πήγα για περίπατο. Αλλά χάθηκα, τι να κάνω.
Başka biri var Gülsüm.
Başka biri mi? Kim?
Cemal! Cemal!
Çok üzgünüm.
Sabahın seherinde ötüyor kuşlar. Sabahın seherinde ötüyor kuşlar. Balından yorulmuş o sırma saçlar. Balından yorulmuş o sırma saçlar. Kudretten çekilmiş karadır kaşlar. Kudretten çekilmiş karadır kaşlar. İşte bu gönlümün cananı geldi. İşte bu gönlümün sultanı geldi.
Pes mi Cemal? Bu yaşadıklarımın rüya olmadığını, hakikat olduğunu söyle ne olur.
Hakikat. En az gözlerinin güzelliği kadar.
Ego. Sen daha gelmeden önce ben bambaşka duygular içindeydim. Buraları seni bir daha hiç göremeyeceğimi sanıyordum.
Artık bunları düşünme.
Kararını değiştiren neydi Cemal?
Mühim olan doğru kararı vermiş olmam. Fayton seni eve kadar götürecek.
Kala. Ya Gülsüm?
Onu üzmek istemezdim. Ama bizi üzmektense...
Başka bir yol olsaydı eminim ki... Gidelim.
Allah ne muradın varsa versin beyim. Allah rızası için beyim.
Dur efendi!
Hemen buluşmamız lazım. Camide.
Allah ne muradın varsa versin beyim. Allah rızası için beyim. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hadi kale, kaymakamı tanımasam.
Neler ummuştum. Bunca yaşanandan sonra her şeyin düzeleceğini sanırken
Kaymakam seni çok sevdi ciğerimi. Para, poli, neler yaşadınız, ne badireler atlattınız. Ama o hep seni sevdi.
hep sevdi. Hep yanımdaydı değil mi?
Ya ben ne yaptım Meri? Onu üzmekten başka ne yaptım?
Sen de sevdin, o da sevdi Agapi. Yapmaz, o seni bırakamaz.
Bitti. Bitti Meri. Ama ben bunu hak ettim.
Benim bildiğim kaymakam... Oh kale. Bu işin içinde bir iş var.
Artık korkumuz yok. Sıkıysa gelsinler.
Rum çetecileri de, Yunan ordusunu da yıkarız evvelallah.
Yanınızdayız Selamoğlu.
Bu kadar kızan. Daha ne düşünürsünüz?
İyi dersiniz de, düzde efelik olur mu hiç?
Artık onlar geldiğinde evleri kapanıp kalmayacağız deriz Mehmet. Neden anlamazsın?
Efe'nin mekanı dağlardır. Biz oraya sahip çıkarsak düşman da buraya gelemez.
Ne derseniz o. Ha burada ha dağlarda. Ne fark eder ki?
Davar otlatmaya gitmeyeceğiz oraya. Dağa bir kez çıktın mı bir daha düzü unutacaksın. Buna var mısınız?
Seninleyiz Selamoğlu.
Sonuna kadar.
İzmir'den dün bildirdiler. Kasabadan bir kafile geçecek.
Silah mı taşıyorlar?
Evet ama biz onun peşinde değiliz. Yunan ordusunun bölgeyle ilgili taktik planlarını taşıyor olacaklar.
Kafileyi müsait bir yerde vurmalıyız.
Tabii önce kafilenin ne zaman geleceğini öğrenmek zorundasın. İsadoro ile seni gördüm. İyi idare ediyorsun Cemal.
Ya bir de bana sor.
Şu baloya kadar hep böyle gitsin de ne kadar mühim olduğunu biliyorsun.
Biliyorum ama...
Sık dişini. Biraz daha dayan Cemal. Bir gün Gülsüm gerçeği öğrenecek. Sen de o zamana kadar...
Ya o gün hiç gelmezse?
Gelecek Cemal. İnan gelecek.
Amin. İbrahim, yel gibiydin lan. Nal toplattın bana.
İbrahim. Şimdi götürür atarsın evrağı önüne. Al dersin. Haksız mıyım İbrahim?
He?
Evrağı diyorum.
Ha öyle.
İbrahim, sende bir şey var ama.
Ne olsun? Yorgunluk.
Aleko'nun bu yaptığını ben de içime sindiremiyorum. İbrahim. Ama İbrahim sen yaman bozuksun be.
Marika'yı merak ederim.
Ne olmuş ki Marika'ya?
Marika ve yüzbaşı. Önceden tanışıklarmış.
Deme ya. Aynı toprakların insanları değil miyiz? İbrahim, gölgelerimiz birbirine karışır.
Öylesine bir tanışıklık değil. O it peşinde dolanır dururmuş vaktiyle.
Canım vaktiyle diyorsun ya, geçmiş gitmiş.
Ya yeniden karşısına çıkarsa, ya gene rahatsız ederse.
Olmaz öyle şey İbrahim, evlenmişsiniz. Aradan yıllar geçmiş.
Siz...
Kalimera sas küçük hanım. Madam Marika evdeler mi?
E, evde.
Zahmet olmazsa...
Tenakus, sana benden ve ailemden uzak dur demedim mi?
Buraya laf getirebiliyor muyum?
Ne istiyorsun Kale?
Tipota, kocan vazifedeymiş. Bir ihtiyacınız var mı diye düşündüm, e?
Oh İbre, öleceğimi bilsem senden bir şey istemem.
Büyük konuşma ade. Dünyanın bin bir türlü hali var.
Ne yaparsan yap. Ne beni ne İbrahim'i yıldıramazsın.
Seni bilmem ama... O kocan olacak herif ne kadar dayanır, Denksero.
İyi adamdır İbrahim Sostos. İse kosmakla onu yıkamazsın.
Bu iyi adam her şeyi biliyor mu, e?
Bilmesi gerekeni biliyor.
Akusemi kala. Her şeyi dedin Marika.
Neden sektiğini biliyor, yetmez mi? Den fitani.
Çektim tabancayı vurdum dedin, öyle mi?
Ekso, defol git Aleko.
Neden ayağından? Neden alnının ortasından vurmadın demedi mi? Kıyamadım demedin mi? Sonra başında oturup ağladım demedin mi?
Fiyade git dedim, git!
Aşk ve nefret, tiles. Kardeş gibiler değil mi? Onları ayıramazsın Nini. Ayıramazsın.